Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına beklenen skin Galaxy geldi. Fortnite yaz efsaneleri paketi hala mevcut. Gelelim Galaxy'ye. 2800 V papel setin tamamı. Nükleus, yıldız topu tırpanları, sesine bakalım. Uzayın aynası, planör. Güzel. Ayrı ayrı da almak isterseniz 800 V papel. Uzayın aynası, yıldız kaşifi, kaplama bizde var 500 V papel. Galaksi kaşifi 2000 V papel. Nükleus ile beraber. Yıldız topu tırpanları da 1200 V papel. Buz izcisi mağazada. Kar gözcüsü mağazada. Kış savaşçısı. Kar leoparı. Buz komandosu. Kar şahini. Buz askeri. Kutup savaşçısı ve buz izcisi demiştik. Kar gözcüsü. Kış savaşçısı. Bitmedi mi? Kar leoparı, evet. Hortlak mağazada 2000 V papele. İki tane tarz var. Şapkalı ve şapkasız. Karagöz arkada da var. Hayalet tırpan 800 V papele. Ölü dalga kaplaması. Orman komandosu. Sınıf başkanı. Lama Book'la beraber. Büyücü asası. İki tarzı var. Mavili ve pembeli. Sesine bakalım. Yengeç dansı. Utanç kaynağı. Bu hızlı koşu.
Ve partinin yıldızı Neoniçe yeni tarzıyla partinin neşesi, partinin odağı hala mağazada. Parlak pala, ışıl 4 tarzı var. İkinci tarzı bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü de bu. Sırt pikabı ile beraber ve parlak pala. Dün de vardı bunlar mağazada. Tempoyu yükselt hala mağazada. Parlak kazma mağazada. Breakdance mağazada. Neon rüzgarı planör mağazada. Işıklı çubuk Dijilana hala mağazada mevcut. Bugünkü mağaza bu şekilde arkadaşlar ama herhalde mağazanın yıldızı Galaxy paketi. İçerik üretici kodumuz OzanGuvan6. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlaka like atmayı unutmayın. Bay bay.